Öklid teoremine göre bir dik üçgende hipotenüse ait yükseklik hipotenüsü iki parçaya ayırır ve bu parçaların çarpımı yüksekliğin karesine eşittir. Ne yapalım hocam, ezberleyelim mi? Hayır, ezberlemeyelim. Hemen teoremi ispatlayalım. Üçgende benzerliği kullanarak ispatlayalım teoremi. ABC dik üçgeninde A zaten dik açı olduğuna göre B açısına X ve C açısına Y değerini verelim. ABC üçgeninde hipotenüse ait yüksekliği çizdiğimizde iki ayrı dik üçgen oluştu. X ve Y açılarının toplamı 90 dereceye eşit olduğuna göre BAH ve HAC açılarını da X ve Y cinsinden gösterebiliriz. Bu açı değerlerine göre ABH üçgeni ve CAH üçgeninin benzer olduğunu söyleyebiliriz. ABH üçgeninde X açısının karşısında H kenarının ve Y açısının karşısında P kenarının olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde CAH üçgeninde X açısının karşısında K kenarının ve Y açısının karşısında H kenarının olduğunu görüyoruz. Hemen benzerlik kuralımızı çalıştıralım. Öyleyse H bölü K eşittir P bölü H diyebiliriz. Buradan da içler dışlar çarpımı yapacak olursak H'nin karesinin P çarpı K'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz.